Ben Fazilet Özer, aile danışmanıyım. Gelin Kayınvalide YouTube kanalımızda kayınvalide olan benim. Bu videomuzda bağlanma kuramlarını işlemeye başlıyoruz ve bu o videoların ilki. Dünyanın yabancısı olarak yeryüzüne gelen bebek, bağlanma deneyimleri üzerinden nesnelere anlam vermeye başlar. Bebeğin büyüdüğü yeni rahim artık anlamdır. Büyürken her şeye anlam vermeye çalışır. Annesiyle kurduğu bağda tutarlılık ve süreklilik arar. Deneyimlerini genelleyerek bütünleştirir, birleştirir. Her bebeğin zihinsel model kurarak yerleştirdiği anlamlar vardır. Bu anlamlar üzerinden hayatını yaşar. Bebekken nasıl kendisine bakım verene bağlandıysa hayat o bağlılık üzerinden devam eder. İşte bu bağlanma kuramlarından ilki güvenli bağlanma. Çocuk bu bağlanmada hem kendisine hem de dış dünyaya güvenmektedir. Çocukta oluşan duygu, ben dış dünyada yalnız kalabilirim, annem her zaman beni koruyup gözetir düşüncesidir. Tanıdık görünce sevinir. Mutlaka yaşıtlarıyla ilişki kurar. Annesinin gitmesine üzülür ama tahammül edebiliyorsa bu güvenli bağlanmadır. Güvenli bağlanan bebekler yetişkinliklerinde uzun süreli ilişkiler kurup eşleriyle yaşadıkları cinsellikten de hoşlanırlar. Partnerlerine kolaylıkla yaklaşır ve onlara bağlı olmaktan mutlu olurlar. Terk edilmekten ve insanların kendilerine yaklaşmasından da kaygı duymazlar. Kendisine ve diğer insanlara saygı duyarlar. Stres altındayken destek ararlar. Kendisini açmaktan ve diğer insanların kendisine açılmasından da hoşlanırlar. İnsanlar arasındaki olumlu, iyimser, yapıcı tutum sergilerler. Diğer bağlanma stillerine sahip insanlardan daha az oranla fiziksel rahatsızlık belirtileri ve ölüm korkusu yaşarlar. Kendisini değerli, sevilebilir olarak algılar, yakınlık kurarken özerk kalmayı başarırlar. Ben henüz bebek iken annemden ayrılmışım. Aslında hem annemden hem de babamdan. Çünkü onlar Almanya'da çalışmak zorunda olan iki genç insan. Babamın Türkiye'de işi battığı için oralara çalışmaya gitmiş. Annem bana hamileyken babam onu yanına aldırmış. İkisi de çalışacak ki bir an önce borçları temizlensin. Borçlar çok. Ben doğunca orada bakacak kimse olmadığı için beni büyüsün diye babaannemin yanına Türkiye'ye göndermişler. 2,5 aylık bebekmişim henüz. Buçuk önemli. Bu hikayeyi her dinlediğimde onların ağzından yarım kalmanın temsili o yarım ay. Daha etkiler beni. Aradan geçen 2 sene sonunda ben bir de abla olmuşum. Kardeşim de aynı kaderi paylaşmak üzere yanımıza gönderilmiş. Babaannem sonradan torunları ile iki çocuklu bir anne olarak filmi geriye sarmış. 50 yaşların ortalarında akça pakça bir kadın. Bize bakım veren, bize sevgi gösteren kişi. Babaannem olmuş. Adile anne diye çağırırdım ben onu.
Aslında anne diyerek annem yapmıştım babaannemi. Bakım veren anne olmasa da sevgi ve sahiplenme ile güvende olmayı ben onunla öğrendim. Yani güvenli bağlanmışım, bakıyorum da. Bağlanma kuramlarının ilkini bu videoda işledik. Diğerlerini de başka başka videolarda izleyeceksiniz. YouTube videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın, kanalımıza abone olun, zil var orada, ona dokunun ve WhatsApp gruplarında paylaşarak, başka yerlerde de paylaşarak iyiliğe ortak olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.